Bismillahirrahmanirrahim. Bu videoda inşallah Şeyh Hamid Veli, bilinen ismiyle Somuncu Baba Hazretlerinin Kuddüs'ü Sırrahu yazmış olduğu bir risalesinde müritlerine yapmış olduğu tavsiyeler ve kendi hususi evradını paylaşacağım. Evrattan önce zikrettiği tavsiyeleri şunlar. Gizli aşikar her yerde Allah'tan korksunlar. Az yesinler, az konuşsunlar, az uyusunlar. Avamın içerisine az karışsınlar. Yani halkın arasına az karışsınlar. Bütün masiyet ve kötülüklerden uzak dursunlar. Şehevi arzulardan kaçsınlar. İnsanlardan ümit beklemesinler. Mezmum sıfatları terk etsinler. Memduh sıfatlarla süslensinler. Yani kötülenmiş bütün sıfatları, kötü ahlakı terk etsinler. Memduh yani övülmüş sıfatlarla süslensinler. Bunlar da zaten Kur'an ve hadisle sabit güzel ahlak özellikleri. Şiir ve şarkı dinlemesinler. Cemaatten kopmasınlar. Açlarından ölseler bile şüpheli şeyleri yemesinler. Bu şüpheli şeyle ilgili Molla Fenari Hazretleri Kuddüs'ü Sırrahu ile Somuncu Baba Hazretleri Kuddüs'ü Sırrahu arasında geçmiş bir hadise var. Onu inşallah başka bir videoda paylaşacağım. Somuncu Baba Kuddüs'ü Sırruhu Hazretlerinin virdine, evratlarına gelirsek, evratları şunlardır diye Profesör Doktor Ahmet Akgündüz'ün kitabından okuyalım. 1. Namazlar. Bütün sünnet namazlara devam edilmeli. Sabahın 2 rekat sünneti, 2 rekat işrak namazı, 6 rekat duha namazı, öğleden önce 4 rekat sünnet, sonra yine 4 rekat sünnet namazı, ikindiden önce 4 rekat, akşamdan sonra 2 rekat, ondan sonra 6 rekat evvabin namazı. Bundan sonra da ya yatsıdan evvel ya da sonra olmak üzere 12 rekat namaz, yani 4 evvelki sünnet, 4 sonraki ve vitirden sonra da 2 rekat namaz. Bu son namazın birinci rekatında Zilzal suresi ve ikinci rekatında da El-Kafirun suresi okunur. Her cuma, her gece 12 rekat teheccüd ve gündüz veya gece tesbih namazı. Kazaya kalan namazlarını hatırladığı an kaza eder. İkinci madde oruçlar. Pazartesi, perşembe günleri, Hicri ayların 14, 15 ve 16. günleri, Şevval orucu 6 gün, Zilhicce orucu 9 gün, Burada Zilhicce orucu 10 gün yazmış ama bu yani hatalı bir bilgi. Çünkü Zilhicce 10. günü Kurban Bayramı oluyor. O günde oruç tutmak haram. O yüzden Zilhicce orucu 9 gün dedim. Muharrem 10 gün. En azı bu, Muharrem 10. gün. En azı bunlardır ve en çoğu da Savm-ı Davud'dur. Yani bunlardan daha çoğunu yapmak istiyorum diyen Davud Aleyhisselam'ın orucunu tutsun diye tavsiye etmiş. Davud Aleyhisselam'ın orucu da malumdur. Bir gün tutar, bir gün yermiş. Yani 2 günde bir oruç tutuyor Davud Aleyhisselam, Hazreti Davud Aleyhisselam. Somuncu Baba Hazretleri'nin Kuddise Sırruhu 3. tavsiyesi Kur'an okuma. Her gün sabah 100 ayet ve Yasin suresi okunmalı. Her gece de secde, Yasin, Duhan, Vakıa ve Tebareke surelerini okumalıdır. Tebareke Mülk suresi. Somuncu Baba Hazretleri'nin Kuddise Sırruhu zikirle ilgili tavsiyesi şu yönde. Bizim seyr-i sülûkumuz ve tarikatımızda La ilahe illallah'ı gizli, aşikar, farzlardan, nafilelerden, sünnetlerden ve sair ibadetlerden sonra hazarda, seferde, gece gündüz, tek başına ve insanlar içinde zikretmek esastır. Demek ki en çok yapılması gereken zikir La ilahe illallah zikri. Gerçek şu ki bu yol en sahih ve Allah'a en yakın yoldur buyurmuş. İnşallah bir sonraki videoda yaklaşık 6 sayfalık bir zikri, virdi var. Somuncu Baba Hazretleri'nin Kuddise Sırruhu. Onu paylaşmaya çalışacağım. Allah'a emanet olun.